İslam İlmihali. Yazan Lütfi Şentürk, Seyfettin Yazıcı. Seslendiren Ebubekir Babacan. Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. dokuz. Oruç. İslam'ın beş esasından biri de Ramazan ayında oruç tutmaktır. Oruç, niyet ederek tan yerinin ağarmaya başlamasından, yani imsak vaktinden itibaren güneş batıncaya kadar yememek, içmemek ve cinsel ilişkiden uzak durmak suretiyle yerine getirilen bir ibadettir. Oruç, bizi dünyada kötülüklerden sakındıran, ahirette cehennem ateşinden koruyan ve günahlarımızın bağışlanmasına vesile olan önemli bir ibadettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu müjdeyi veriyor. Kim inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, geçmiş günahları bağışlanır. Buhari, Savm yedi. A. Orucun faydaları. Biz orucu herhangi bir menfaat düşüncesiyle değil, yalnız Allah'ın emrini yerine getirmek ve onun rızasını kazanmak için tutarız. Oruç bu niyetle tutulduğu takdirde makbul olur. Ancak Allah'ın her emrinde olduğu gibi oruç ibadetinde de birçok hikmetler, bizim için maddi ve manevi pek çok faydalar vardır. Biz orucu Allah rızası için tutmakla beraber bize sağladığı faydaları da bilmek ve değerlendirmek durumundayız. Birincisi, oruç ahlakımızı güzelleştirir. Oruç, belirli bir süre sadece aç kalma olayı değildir. Oruç, köklü bir irade terbiyesi, insanı kötü alışkanlıklardan temizleyen, iyi huylar kazandıran bir ahlak eğitimidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim yalan söylemeyi ve yalanla iş görmeyi bırakmazsa, Allah onun yemesini, içmesini bırakmasına değer vermez. Buhari, Savm sekiz. Bu hadisi şerifte orucun yüksek hedefi açıkça gösterilmiş, bu ibadetin sadece aç ve susuz kalmaktan ibaret olmadığı, esas gayenin insanı olgunlaştırmak, ahlak ve fazilet sahibi olarak yetiştirmek olduğu bildirilmiştir. İkincisi, oruç kötülüklerden korur. Kur'an-ı Kerim'de orucun farz oluşunu bildiren ayette Yüce Allah, "Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizin üzerinize de oruç farz kılındı. Ta ki korunasınız." buyurarak orucun hikmetine dikkatimizi çekmiştir. Allahu Teala her derde deva verdiği gibi her kötülüğe karşı da bize bir korunma vasıtası vermiştir ki oruç ibadeti bunlardan biridir. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucun bu koruyucu özelliğini güzel bir benzetme ile şöyle açıklamıştır. Oruç bir kalkandır. Bilindiği gibi kalkan eskiden savaşlarda insanı düşmanın kılıcından koruyan bir vasıta idi. İşte oruç, Müslümanı dünyada günah işlemekten, ahirette cehennem ateşinden koruyan bir vasıtadır. Dünyada her kötülüğün başı Allah'ı unutmak ve sorumluluk duygusunu kaybetmektir. Oruç ise bize daima Allah'ı hatırlatır. Sorumluluk duygusunu geliştirir. Bir ay boyunca devam eden bu manevi eğitimin olumlu tesiri ile insan, davranışlarını kontrol altına alarak her türlü kötülükten uzaklaşır.
Üçüncüsü, oruç merhamet duygularını geliştirir. Hayatında açlık nedir bilmeyen varlıklı bir insan, yoksulların çektiği açlık ve sıkıntıyı gereği gibi anlayabilir mi? Onların çektiği ızdırabı yüreğinde duyabilir mi? Elbette ki gereği gibi duyamaz. Fakat bu insan oruç tutarsa açlığın ne olduğunu bizzat tatmış olur. Böylece yokluk içinde kıvranan, fakirlerin sıkıntılarını içinde duyarak şefkat ve merhamet duyguları gelişir. Bunun sonucu olarak da fakirlere yardım elini uzatarak sıkıntılarını giderir. Toplumun huzur ve mutluluğuna katkıda bulunur. İşte orucun bize verdiği sosyal adalet dersi. Bizim için en güzel örnek olan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömerti idi. O açları doyurur, kendisi aç kalırdı. Ramazan ayında cömertliği doruk noktasına ulaşır, elinde ne varsa yoksullara dağıtırdı. Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, Allah'ın Resulü üç gün peş peşe karnını doyurmamıştır. İsteseydi doyururdu. Lakin yoksulları doyurup kendisi aç kalmayı tercih ederdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Peygamberimizin vefatından sonra ne zaman bir yemek yese ağlamaya başlardı. Bir defasında niçin ağladığı kendisine sorulunca şu cevabı vermiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sağlığında doyasıya bir günde iki defa yemek yiyemedi. Onu hatırladığım için ağlıyorum.